Ali abi. Bugün biraz erken çıkabilir miyim?
Sebep?
Eyşan'a söz verdim.
Sebep?
Onu bir yere götüreceğim.
Sebep? Evet. Cengiz dün bir şeyler diyordu. Ondan duydum. Senin niyet bir şeyler galiba. Ha ba.
Ciddi.
Ya bırak oğlum. Ha ba ha ba. Ne zorun var lan hayatının baharında?
Ciddi.
Tamam bizim Cengiz iyi kız, hoş kız da bu yaşta geçim derdi, bir şey geçim derdi, çocuk zır zırı. Rız rız. Manyak mısın oğlum?
Ali abi. Ciddi.
Manyak mısın oğlum?
Abi ben aşığım o kıza.
Manyak yap. Oğlum sen bir duygusallaştın şimdi beni s**meye falan kalkma da. Tat. Bir gün delireceğim. Basıp gideceğim bu anasını s*** mahallesinden. Ulan. Ulan.
Kalk.
Vay Olgun.
Hoca ne haber? Kalk, kalk, kalk.
Eyvallah.
Kardeş, sen geç benim arabanı kalk değiştir.
Lan ayağım dursa ayağım durmaz be oğlum. Sebep dursa Cengiz durmaz be oğlum. Ayağım ayağım.
Ne gülüyorsun lan? Komik bir şey mi var?
Yok, ondan değil abi.
Kolay gelsin mi?
Yok.
Yenisin herhalde burada.
Yok, oy.
Sen kimsin benim suratıma güleceksin lan?
Abi ben aşığım o kıza.
Konuşma lan. Sen git arabaya bak. Ulan. Kolay geldiniz İstanbul'da kendinize benzettiniz anasını satayım. Hay hoca, senin oğlan galiba.
Ha. Ha. Senin araba Eyşan yine.
Oğlum sen beni daha da göreceksin. Bütün Allahsızları peşime takıyor Allahsız.
Doğrudur. Aa bak fena s**tirmiş lan burası.
Yapma lan. Neresi?
Bak burası.
Ali abi!
Eyşan. De bir elden geçirelim mi hoca? He he he. Bir daha bir edepsizliğini görürsem sana bir Cengiz daha takarım. Burada yapar kalkarsın. Anladın mı hoca?
Sen öldün lan. Öldün lan sen. Öldün lan sen.
Seni burada tanıyorlarmış ya. Cengiz'i de tanırlar. Lakabım ne biliyor musun? KeK Ali. Niye çaktın mı? Hı mı? Keş, keş, keş.
Abi ya iş aldın başına benim yüzümden.
Manyak mısın oğlum?
Ciddi.